Sen de öp.
Ha, o senin bebeğin. Sen bakıyorsun ona. Tamam mı?
Sen de öp.
Ay o senin. Hadi uyutun bebekleri. Eslem otur uyut bebeği. Ebrar sen de otur uyut. Bebeği uyut.
Bak bebek uyandı, gördün mü? Bebek uyanmış.
Hayır uyut uyut bebeğini uyut. Bak Eslem sallıyor bebeğini. <laughs> Hadi sen kız atmasana ağlar ama. Hii, ne yaptın ya? Şimdi bebek ağlayacak. Atılır mı öyle? Al bebeği. Al. Kız alsana. Bebek işte ne güzel. Bak Eslem uyutuyor bak. Ay Eslem'in güneşi varmış güneşi. Hadi sen de uyut hadi. <laughs> Tamam uyutma. Sen bebeğinle parka git tamam mı?
Hı?
Mahsuzcuktan.
Tamam. Tamam. Tamam gideceğiz.
Evet sen parka gidiyorsun bebeğim.
Ben de belki.
Sen okula git okula.
Ben de oraya gideceğim.
Tamam.
Bir öğretmen okula gidecek.
Evet öğretmen varmış. Okuldan geliyormuş. Öğretmen ona kadar saymayı öğretmiş bebeğe. Hadi uyutun bebeği. Dandin dandini söyleyin.
Dende dende yaşana.
Hii, kız ağlar. Eslem. İyi size bebek yok. Küstüm ben size.
Ben de gideceğim.
Neden?
Anneciğim bebek al.
Bebek ağlıyor.
Anne bebek.
Bir daha atma tamam mı bebeği? Al. Kızım de. Bir daha seni atmayacağım de söyle.
Bak.
Kızım de.
Bak.
Baktım. Sen söyle Eslem. Kız kız dur düşeceğim.